Ankara'nın en büyük karma projesi. Biraz genel özelliklerinden bahseder misiniz?
Tabii ki. Yani çok karma projesi demeyelim. Muhakkak bir AVM var da asıl Ankara'da özel bir proje diyelim buna. Çünkü ağırlığımız bizim projenin 1+1 olması. Toplam 803 dairemiz var. Bunun 753 dairesi 1+1, 50 dairesi 2+1. Biz burada mikro daireler amaçladık. Projenin amacı bu. Mikro daireler, makro kazançlar şeklinde zaten sloganımız da bu. Dolayısıyla hedefimiz bu. Yatırımcı kitlesi, İnsanlar etrafımızdaki lokasyonda bir sürü üniversite var burada. 7 tane 8 tane lokasyonda üniversite var. Buradaki öğrencilere kiralama yapmak kolay alınır, kolay satılır, kolay kiralanabilir bir proje.
Peki konut tipleri neler ve kaç konut var projede?
Toplam 803 konutumuz var. Bunların konut tipleri 753 tanesi 1+1, 50 adette 2+1 konut projemiz var. Tip olarak da 25 tip projemizin konut tipi var. Bunlar 44 metre brütten başlayıp 137 metrekareye kadar çıkan daireler.
Fiyatlar hangi aralıklarda olacak?
Fiyatlar 197 bin lira ile 650 bin lira aralığında olan fiyatlarımız var. En düşük dairemiz 197 bin lira.
Peki niçin 1+1 ve 2+1 tercih ettiniz özellikle?
Şunun için lokasyonda çok böyle bir proje yok. Yani bu 1,5 yıllık çalışmanın, fizibilitenin bir sonucu. Dolayısıyla da küçük, kendini 10 yılda geri dönüşünü sağlayan, amorti eden daireler üretmek amacımız. Yani hem yatırımcıya kazandırmak, hem hızlı satışını, sirkülasyonunu sağlamak, hem kolay kiraya verilebilirliği sağlamak. Çünkü bu bölgede çok ciddi bir 200 bin üzerinde bir öğrenci sayısı var. Dolayısıyla da bu öğrencilerimizin 70 bini dışarıdan düşünürsek yaklaşık 130 bin Ankara'nın dışında, yani 70 bin yerli düşünün 130 bin dışarıdan gelen öğrenci sayısı var. Dolayısıyla bu öğrencilerimize ciddi bir ihtiyaç. Yurtlar yetmiyor. Rahat edemiyorlar. Daha residence, daha tek odalı yerlere çıkmak istiyorlar. Asıl hedef bu. Yani bölgede böyle bir yatırımcıya yönelik çok rahat kiralanabilir bir proje olmasıydı. Burada küçük daireler yapmamızdaki hedef bu. Yani şöyle düşünün, hep şu gelişmiş bugüne kadar. 1+1 daireler 65-70 metreden başlayıp 100-110 metreye kadar giden 1+1 daireler var. Bunların geri dönüşü uzun yıllarda 20-25 yılda ancak kendini amorti edebiliyor. Ama biz burada şunu hedefledik. 44 metre bir daire, işte 197 bin liradan bahsediyoruz. Bunu inşaat süresi de dahil 10 yıl içerisinde kiraya verdiğiniz zaman dolayısıyla bunu inşaat süresi dahil 10 yılda geri dönüşünü sağlayabiliyorsunuz. Ama demin bahsettiğimiz büyük dairelerde bu 20 yıla, 18 yıla çıkıyor.
Asıl hedef bu. Yatırımcıya bunu kazandırabilmek. Geri dönüşünü hızlı sağlamak.
Peki çok kısa lokasyon bilgisi alabilir miyiz? Ankara'nın neresinde bulunuyor?
Ankara Eskişehir hattı üzerinde Başkent Üniversitesi'nin karşısında. Yani Kızılay'dan merkezi tuttuğunuz zaman 23 kilometre şehir merkezinde bir hat. Zaten burada şöyle söyleyeyim, büyüme bu tarafa doğru gidiyor. İşte ilerisinde hemen projenin ilerisinde Yaşımkent, daha sonra TOKİ konutları var. Arkamızda Çayyolu, Ümitköy ve yukarıda İncek bölgesi uzayıp gidiyor. Bir üçgen hattı üzerinde, bir aks üzerinde çok değerli bir yer. Geleceğin Maslak'ı diyoruz biz buraya.